Arkadaşlar herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle videomuzun konusu iz madeni, yedinci dönüşüm, bunlardan bahsedeceğim. Ondan öncesinde sizlerle birlikte şöyle eğlenceli bir şekilde ödülümüzü alalım. Tabii ki de iğrenç bir şey. Gelelim sonra arkadaşlar, burada toplamda kırk tane runik sandığım var. Bunu sizin için beklettim. Bakın işte ben de böyle bir kralım, anladınız mı? Bekletiyorum. Bak, İzleyicilerim için bekletiyorum. Şimdi bunu açacağım ama ondan öncesinde arkadaşlar şu anda, bakın şu anda çekilişimiz var. Ee, çekilişe göz atmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın diyelim ve hemen geçelim. Önce dört taneyi açacağım. Şöyle dört taneyi kullanalım. Hemen sağ alta bakıyorum. Yok hiçbir şey. Daha sonra runik kutumuz var burada kırk tane. Şimdi kullan diyeceğim bunu. Direkt kırkla açacağım. Ee, hemen çıkacağım. Sonra sağ alta bakacağım. Şu sağ altta bol eğlenceler yazıyor ya. Orada zaten kırmızı gelirse gözükecek. Şimdi bakın basıyorum. Onayladım, çıktım. Çıktım. Şimdi kırmızı çıktı mı çıkmadı mı bilmiyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Geldi mi sizce kırmızı? Bakalım. Gelmemiş. Hiçbir şey yazmıyor. Maalesef buraya gelip hepsini ayrıştır diyoruz. Moru da ayrıştırıyoruz. Daha sonra güçlendirmemizi yapıyoruz. Şimdi geliyoruz tekrar konumuza. Arkadaşlar yedinci dönüşüm altıncı dönüşümün arasında çok fazla bir fark yok. Yine aynı şekilde bosslardan kazandığımız, elde etme olasılığımızın olduğu e, şövalye parçaları, renkli şövalye parçaları topladığımız, hepsini aydınlattığımız bir dönüşüm. Bunları e, tekrardan söyleyeyim. Dünya boss, kişisel boss, canavar adası öldürerek e, bu şövalyeleri kazanıyoruz. <clears throat> Dediğim gibi e, bu dönüşümlerde de bunun ticaretini yaparak e, her dönüşümde olduğu gibi elmasınızı kazanabilirsiniz. Unutmayın, bir an önce tamamlamak önemli değil. Çünkü e, zaten illa bugün olmasa yarın bunlar tamamlanacak. Bunun ticaretini yapın. Elmasınızı kasın. Diyelim ve şimdi gelelim iz madenine. İz madeni dediğimiz olay, hemen şuradan şöyle göstereyim. Zirve iki yüz seksende açılıyor ve nedir? Arkadaşlar iz madeni şuradan göstereyim ben hatta direkt. Bakın sağda bereket kesesinin altında zindan yazıyor. Buna tıklıyorum. Burada takım zindanı var. Bir de ekstradan zindan madeni. Zindan madeni şimdi bulmaca gibi düşünün. Şu an baktığım yer karanlık değil mi odalar? Ve sağda benim e, maden kristallerim var. Kristal karşılığında aydınlatma yapıyorum. Şimdi mesela ben maden alanı beşinci kattayım. Karanlık bir kısmı keşfediyorum.
Tekrar keşfediyorum. Bunlar boş. Boş. Tekrar o bu merdiven. Ee, bu merdiven eğer git dersem bir sonraki e, geçide kata çıkabiliyorum ve ödüller tabii ki de artıyor. Şimdi buradan da keşfet diyelim. Bunu da keşfet. Keşfet. Boş çıktı. Bari bir sandık falan verseydi. Keşfet diyorum. Karanlık olan yerleri. Kristal sayım yettiği kadar. Sandık geldi. Çok güzel. Bir kırmızı alan verseydin keşke. Kanka hadi ver. Verdi galiba. Aynen ver. Turuncu mu verdi? Turuncu verdi olsun. Şimdi arkadaşlar bu keşfettiğimiz alanlarda sayı olan kısımlar boş. Diğerlerini şöyle anlatayım. Bu merdiven işareti olan var ya, böyle yükselen grafik gibi. Bununla git deyip direkt önceki veya sonraki kata çıkabiliyorsunuz. Ee, bunu yapmayacağım çünkü bunu en son yapacağım. Şimdi öncelikle bizim günlük maden kesme hakkımız üç tane. Burada çıkan mesela mor, mavi, mor, mor, işte bu da mavi. Bunları kesip haklarımızdan yemeden iz madeni kasabiliriz. İz madeni dediğimiz olay çantada en sağda iz var. Burada iz, bunları topluyoruz. Aynı bildiğiniz mühür mantığı gibi topluyoruz, takıyoruz, güçlendiriyoruz, ayrıştırıyoruz, sentezliyoruz. Aynı mantık, sadece ismi cinsi farklı. Tekrardan gelelim iz madeni. Mesela burada sandık var. Sandığı topla diyorum. Mesela e, yirmi mücadele şeyi verdi, iblis taşı verdi. Mesela şu an turuncuyu öneriyor. Ben turuncuya gitmek istiyorum. Direkt gidilmez dedi. Buradan çıkıyorum. İz madenine git dedim. Buradan turuncuya birlikte gidelim. Boss'umuzu keselim ve e, içinden bakalım verecek mi güzel bir şey e, görelim. Çünkü benim iz kısmında bak gördüğünüz gibi bir tane turuncum var sadece. E, mor ve maviler biliyorsunuz tabii ki de oyunda şeyler, e, kötüler. Yani mor mavi takmak kötü. Onları işte minimum turuncu yapmak güzel. Bu arada cin dökümünde fark etmişsinizdir. Bilge gücü kısmında bunu taktım. Bu bana nereden düştü bilge gücü runiği? E, av vardı. Sonra ben de şansa acaba bassam mı falan diye düşünüyordum. Sonra basayım hadi ya bir tane dedim. Geldi. Şu ortadaki gördüğünüz bilge gücü. Şimdi bunun ne kadar güç verdiğini size şöyle göstereyim. Bakın işliyorum. Bum. bir milyon yüz k arkadaşlar şu bilge gücü. Yani şu kırmızı runik mesela antikritik kaç veriyor? Giyelim. Neredeyse aynı kafa kafaya ama yani fena değil. Bu iki yüz level, bu iki yüz on dört level. Yani neredeyse aynı ama bu bilgi olasılığı veriyor. Hani süper özellik veriyor. Onu unutmamak lazım. Gayet güzel oldu. İz madenine bu şekilde giriyoruz. Boss kesiyoruz. Bakın keselim boss'u.
İtemlerimizi toplayalım. Mesela kötü verdi buradan. Buradan çıkıyorum şimdi. Tekrardan günlük kısmında direkt iz madenine gidiyorum. Bakın hala sıfır on beş görüyor musunuz? sıfır on beş. Yani mesela bakın şu girdiğim yer, e, neredesin kanka sen? Mesela bak mücadele edildi diyor. Hani buraya artık ödül alamazsın bir daha. İşte bu maviyi, moru, diğer mor, diğer maviyi girip buradan iz madenleri topluyorum. Daha sonra maden alan lideri var. Buraya girelim. Burası yorgunluk alıyor. Burayı, hani buradaki yaratığı kesme şeyiniz üç tane. Benim size önerim şöyle olacak arkadaşlar. Tekrardan gidelim. Burada mavi alanları, işte turuncu az önce kestiğimiz mor alanları kesin. Sandığınızı toplayın. Burada üç hakkınızı bitirin. Daha sonra üst kata geçip yeni güne geçtiğiniz zaman arkadaşlar, e, o zaman aynı şekilde aydınlatmaları yapın. Ayrıca bu arada, e, günlük kristaller geliyor size, haberiniz olsun. Yani aydınlatma kristali elde ediyorsunuz. E, aynı şekilde her gün, e, şey yapabilirsiniz. Aydınlatıp şey yapabilirsiniz. Mesela atıyorum ilk aydınlatmadan merdiven elde ederseniz o zaman direkt hemen bir üst kata geçip, e, orayı aydınlatıp onun, hani onun günlük görevlerini yapabilirsiniz. Mesela atıyorum ben yarın oldu. altıncı kata işte çıktım. Tamam mı? Bugün işte altıncı kata çıkacağım ya. Sonra yarın olduğu zaman kristallerim yenilendiği zaman, bu arada boss'a da bakalım. Bitmiş. Ve biz iz acele kazanmışız. Çok güzel. Gelin bakalım ne kadar güç verecek. Şöyle. Boom. Oo, kırk dokuz K verdi. Güzel, çok güzel. Tekrardan geleyim iz madenine. Ee, mesela atıyorum. Gireyim buraya tekrardan. Dediğim gibi atıyorum yarın oldu altıncı kattayım. İlk açtığım karanlıkta merdiven elde edersem direkt yedinci kata geçip orayı aydınlatıp oradaki bossları kesip, e, ödül, daha fazla ödül, daha iyi ödüller kazanabilirim. İz madeni bu şekildeydi. yedinci dönüşüm bu şekildeydi. Arkadaşlar merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda bize sorabilir. Discord grubumuza gelebilir. Bize sohbet edebilirsiniz. Çekilişe katılabilirsiniz. Arkadaşlarınıza bizi önerebilirsiniz. Videoyu beğenebilir. Bizi destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Ee, hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. İlginiz için. Gerçekten çok mutlu ediyorsunuz. Göstermek istediklerim bu kadardı. Yani videoyu uzun tutup sizi sıkmanın gerçekten hiçbir anlamı yok. O yüzden bu videoyu, bu boss'u öldürüp bakalım ne çıktı hep birlikte sonra sonlandıralım. Saf kristal ve iz başı boş çıktı. Gerçekten kötü oldu. Olsun. E, mantık bu şekilde. Yani kafanızı karıştırmasın nasıl olduğuna alakalı. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.